Hiç yöneticiniz sizden tüm departman verilerini tek sayfada özetlemenizi istedi mi? Ya da satış, pazarlama ve finans verileri arasında boğulup bunları nasıl tek rapor haline getireceğim diye düşündünüz mü? İşte bu video tam da bu sorunu yaşayanlar için. Bugün size gerçek iş hayatında kullanılan verilerle Excel'de nasıl veri temizlenir, birleştirilir ve tek tıkla yöneticiye sunulacak rapor haline getirilir adım adım göstereceğim. Power Query ve Pivot Table'ı öyle bir şekilde kullanacağız ki siz de videoyu izledikten sonra ben artık raporlarımı böyle yapacağım diyeceksiniz. Eğer siz de Excel'i sadece tablo yapmak için kullanıyorsanız bu video Excel'e bakış açınızı tamamen değiştirecek. Beğenmeyi ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi gelin şimdi birlikte başlayalım. Şimdi satış, pazarlama ve finans verilerimiz var elimizde. Bunların ayrı ayrı veriler olduğunu düşünüyoruz ve bunları birleştireceğiz. Tek bir veri haline getireceğiz Power Query ile birlikte. Bunu nasıl yapacağız? Düzenleyeceğiz, temizleyeceğiz ve yeni sütunlar ekleyerek güzel bir tabloya dönüştüreceğiz. Bunun için veri sekmesine geliyorum. Veri sekmesinden verileri al kısmından bakın Power Query düzenleyicisini başlat diyebilirim. Bu bir seçenek. Sonra verileri dosyadan aktarabilirim. Ya da bakın buradaki verileri önce tablo düzenine çeviriyorum. Giriş sekmesinden tablo olarak biçimlendir diyerek bakın bir tasarım seçiyorum ve tamam diyerek buradaki verilerimi tablo düzenine çeviriyorum. Her biri için bunu ayrı ayrı yapmalıyım. Bu tablomu seçiyorum. Tablo tasarımı sekmesinden bunun adına satış diyorum. Tablo adım satış olarak değişti. Pazarlamaya geldim. Buradan da yine tablo olarak biçimlendir. İlgili tabloyu seçtim. Buna pazarlama diyelim. Ve finansa geliyorum. Bakın bunu da yine tablo olarak biçimlendir deyip tablo oluştur diyorum. Buna da ne diyelim? Finans diyelim. 3 tabloyu oluşturdum ve şimdi satışa geldim ya da herhangi bir tanesindeyken veri sekmesine geliyorum. Bakın tablodan aralıktan veri al var. Tablodan aralıktana tıkladım ve gördüğünüz gibi satış verisini buraya aktardım. Yeni kaynak, dosya, veri tabanı ya da diğer kaynaklar diyerek buradan ilgili değerleri buraya aktarabilirim. Ya da son kaynaklar diyerek buradan istediğim gibi verilerimi getirebilirim. Mesela departman verileri, son kaynaklardan departman verilerine geldim. Birden çok öğe seç diyorum. Satışı almıştık. Finans ve pazarlamayı seçiyorum arkadaşlar. İkisini de seçiyorum ve tamam diyerek satışla beraber pazarlama ve finans verilerini de buraya getiriyorum. Şimdi burada yapmam gereken şey, bakın buradaki tarih verileri düzgün gelmiş. Bunu şöyle Kısa tarih olacak şekilde değiştirelim. Mevcut olanı değiştir. Saate ihtiyacım yok. Pazarlamaya geldim. Bakın bu sayı olarak gelmiş türü. Bunu önce tarih olarak değiştiriyorum. Mevcut olanı değiştir dedim. Ve yine geliyorum finansa. Finanstaki değerleri tarih olarak değiştiriyorum ve mevcut olanı değiştir diyorum. Ve gördüğünüz gibi ilgili değerleri buraya getirdim. Şimdi verilerimizi Power Query'ye aktarmaya bakalım. Veri sekmesine geliyorum. Verileri al diyorum. Power Query düzenleyicisini başlat diyorum. Burada şimdi buraya veri yüklemem gerekiyor benim. Bakın yeni kaynak dedim, dosya dedim ve Excel çalışma kitabını seçiyorum. Ve benim mevcut çalıştığım Excel dosyasını buluyorum. Şöyle ve çift tıklayarak onu açıyorum. Şimdi 3 sayfayı da buraya tek seferde aktaracağız. Bakın buraya geldim. Birden çok öğe seç dedim. Burada finans, pazarlama ve satış verilerimiz var sevgili arkadaşlar. Şimdi tekrar kontrol edelim. Doğru. Bu üçünü seçiyorum ve diğerleri tablo düzeninde olmayan veriler. Bunları da aktarmayacağım. Tamam dediğimde sadece tablo düzeninde olan 3 veriyi, yani 3 sayfayı buraya aktarmış oluyorum. Finans, pazarlama ve satış verileri. Bakın önce bir kontrol ediyorum. İşte metinler metin, tarihler tarih, işte metinler yine metin, satış tutarları bu şekilde geldi. Gayet de güzel bir şekilde bunları aktarmış olduk. Şimdi buraya yeni bir sütun ekleyelim. Bakın sütun ekle sekmesine geliyorum. Bunların gelir mi gider mi olduklarına bakalım. Sırasıyla bakalım. Finansta bir gider sütunumuz var. Bunların yanına gider yazdıralım. Nasıl yapalım buna? Koşullu sütunla bunu yapabiliriz. Koşullu sütun ekle diyorum. Buraya da veri türü diyelim sevgili arkadaşlar bu başlığımıza. Her üçü içinde. Sütun adı, bakın departman sütunundaki değer eşittir. Finans ise bu bir koşullu sütun. Çıkış kısmına gider yazalım sevgili arkadaşlar. Başkaysa yine gider yazalım. Yani bütün veriler için buraya gider yazdıralım. Tamam dediğimde bakın veri türü gider olacak şekilde bir değer getirdim buraya. Bunu da şöyle ABC yerine sadece metin bu. Metne çevirelim. Pazarlamaya geldim kıymetli arkadaşlarım. Pazarlamadaki değerler de kampanya harcaması olduğu için burada da gider olacak. Koşullu sütun ekle diyorum. Buraya da veri türü diyorum. Yine departmanı seçiyorum. Eşittir bu sefer bakın pazarlama ise çıkışa gider yazalım yine. Başkaysa buna da gider yazalım değerli arkadaşlar. Ve tamam diyelim. Bakın bunun veri türünü de hemen metin yapalım. Bu sadece metin. Son olarak satışa gelelim. Bu satış gelir. Bunu da gelir olarak belirteceğiz. Koşullu sütun ekle dedim. Şuraya hemen veri türü diyorum. Ve sütun adını yine departman olarak seçiyorum. Eşittir bu sefer satış ise buna gelir diyorum arkadaşlar. Şuna da gelir diyorum ve tamama basarak buraya yeni bir veri türü ekliyorum. Şöyle bunu da metin yapalım. Şimdi bunların üçünü birleştirmek istiyorum. Ben şimdi buradaki satışın yanına diğer tabloları ekleyeceğim. Bunu nasıl yapacağız? Bunu sorguları ekle özelliğiyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle sorguları ekle diyebilirim. Direkt satışın üzerine ekleyebilirim. Ya da sorguları eklenin yanındaki üçgene basıp sorguları ekleyerek yeni bir sorgu oluştur diyebilirim. Burada bana yeni bir sorgu oluşturacak. 3 tablo diyorum. Satış burada var. Finansı atalım ve pazarlamayı atalım sevgili arkadaşlar. Satış, finans, pazarlama. Tamam dediğimde bakın şöyle ekle diye yeni bir sorgu oluşturdu bana. Geliyorum buraya. Null dediği değerler gider olmayan değerler. Yani verileri alt kısımda olan değerler. Bunların üçünü birleştirdi ve yeni bir tablo oluşturdu. Buna da tüm şirket verileri diyelim arkadaşlar. Böyle ismini değiştirelim. Sonra bunu da kapat ve yükle diyerek buradaki yeni bir tüm şirket verileri olacak şekilde yeni bir sayfada bunları yüklemiş olalım kıymetli arkadaşlarım. Şöyle bakın tüm şirket verilerini getirdi bana. Departmana baktığımda finans, pazarlama ve satış var. Yine buradaki satış tutarında işte satış tutarlarım var. Veri türümüz var. Gelir mi gider mi? Onları tek bir sütunda birleştirdi. Gider olan değerleri burada verdi. Kampanya harcamalarını burada verdi. Finanstaki gider verileri burada, kampanya harcamaları burada ve gelirlerde yani satış tutarlarım da burada yer alıyor. Şimdi bundan bir veri içgörüsü oluşturalım. Yani pivot table oluşturalım. Şimdi şöyle bir çalışma yapacağız. Herhangi bir veri içeren hücreyi seçiyorum. Ekle sekmesine geliyorum. Pivot table diyorum ve tamama basıyorum. Yeni bir pivot table oluşturuyorum kıymetli arkadaşlar. Burada şimdi ben tarih verisini satırlara attım. Buradaki veri türünü sütunlara atıyorum. Bakın hangi ay ne kadar satış yapılmış bunları göreceğiz. Gelir mi gider mi? Yani gelir gider karşılaştırması yapacağız sevgili arkadaşlar. Değerlerimiz yani tutarların toplamı. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Satış tutarını buraya attım. Gördüğünüz gibi bunlar gelirlerimiz bizim. Bir de giderleri atalım. Şöyle giderlerimizi de onun yanına attık. Ve aynı zamanda kampanya harcamasını da onun altına atalım. Ama şuradaki toplam değerini de şöyle alta bir yere atalım ya da üste bir yere atalım. Ve bunların toplamlarını görmüş olalım. Ya da alta atalım, daha şık durdu. Bakın toplam satış tutarı gibi şu değerlerimizi giriş sekmesinden genel yerine para birimine çevirebiliriz. Bakın toplam gelirimiz 1.093.000 liraymış. Fakat toplam giderimiz burada ne kadarmış? Bunların toplamı 902.848'miş. Yani karımız ne kadar bizim? 100 küsür bin lira sevgili arkadaşlar. Bunu buradan görüntüleyebiliriz. Tasarımdan hemen gelip böyle daha sade, daha şık, Kolay, anlaşılır bir tasarıma çevirdim. Görünümden de şu kılavuz çizgilerini kaldırarak gördüğünüz gibi bir iç görü oluşturdum. Şöyle gelir gider diyelim buna. Gerçek iş hayatında böyle bir şeyle karşılaşabilir ve buna ihtiyaç duyabilirsiniz. Şimdi departman bazlı harcamalara bakalım kıymetli arkadaşlar. Bunu istersek yanına da yapabiliriz. Buradan geldim. Yine bu sevgili arkadaşımı Ctrl C ile kopyaladım ve buraya yapıştırıyorum. Burada ne yapacağım? Bakın hepsini kaldırıyorum şimdi buradan. Departman bazlı harcamalara bakacağız. Şunu da kaldırdım. Şimdi departmanı satırlara atıyorum. Bakın finans, pazarlama ve satış tutarı, yani satış tutarını, gideri, şu gider ve kampanya harcamasını da buraya atıyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle şimdi bunu kapatalım. Bakın toplam giderlerimiz şöyle, bunları da seçelim. Giriş sekmesinden bunu da para birimine çevirelim. Bakın hangi departman toplam ne kadar harcamış? Finans 553.563 lira harcamış. Pazarlama 349.285 lira harcamış. Bunların ikisinin toplamını da buradan görebilirim kıymetli arkadaşlar. Şimdi bir de bölge bazlı toplam tutara bakalım. Geldik tüm şirket verilerini yeni bir pivotta oluşturalım bunu. Ekle diyorum, pivot table diyorum ve tamama basıyorum. Yeni bir pivot tablo oluşturacağım. Ben buradaki bölgeyi tutup satırlara atıyorum. Hangi bölgede toplam gelir ne kadarmış ona bakalım. Mesela şuradan satış tutarında değerleri attım. Gördüğünüz gibi bölge bazlı toplam gelirleri buradan görmüş oldum. Şöyle bunu da para birimine çevirelim. Bunun tasarımını da yine her zamanki gibi şöyle istediğimiz tasarıma çevirelim. Bir de gidere bakalım. Mesela ne kadar giderimiz varmış. Yan yana gelir, toplam satış tutarı ve toplam gider olacak şekilde bunları ayrı ayrı gösterebilirim. Şöyle gelir 2 diyelim. Başlık direkt gelir yazalım. Bakalım kabul edecek mi? Evet etti. Şuraya da gelelim. Gider yazalım. Bakın gelir ve gider böyle bir değer olduğu için bana vermedi. Şöyle gider 2 yazalım buna da. Bakın geliri ve gideri yan yana ayrı ayrı olacak şekilde görmüş olduk bölge bazlı. Bunların ikisinin istersek farkını alır. Burada işlem yaptırabiliriz. Peki farkını nasıl alacağız? Pivot tablo analizi, alanlar, öğeler, kümeler, hesaplanmış alan diyorum. Şurada fark yazıyorum sevgili arkadaşlar. Şuradan geliyorum. Gider, daha doğrusu gelir eksi gider, yani satış tutarı eksi gider diyorum. Bakın çift tıklayarak buraya atıyorum formül çubuğuna. Tamam dediğimde bu ikisinin farkını bana vermiş oldu kıymetli arkadaşlarım. Ve bunları da görmüş oldum. Hepsinde pozitifteyim. Yani zararda olduğum bir bölge yok. Ama en az kazanç sağladığım bölgede Ankara'ymış 998 lirayla.
Şöyle buna geldim, sırala, büyükten küçüğe sırala dersem en çok kazanç elde ettiğim bölge Bursa'ymış, Adana'ymış gibi böyle bir içgörü de verilerimden çıkartabiliyorum. Gördüğünüz gibi Excel'de farklı departmanlardan gelen verileri Power Query ile birleştirip temizledik. Ardından Pivot Table kullanarak şirket yöneticilerine sunulabilecek anlamlı raporlar hazırladık. Siz de kendi işinizde bu tekniği kullanarak haftalık raporları otomatize edebilir, sunumlarınızı veriyle güçlendirebilirsiniz ve belki de yöneticinizi etkileyerek bir terfi bile alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca Udemy'deki ileri seviye Excel kursuma da göz atmak isterseniz açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Bu şekilde verilerinizi sadece verileri güncelleyerek, yani buradaki verilere yeni veriler ekleyerek bu pivot tablonun otomatik olarak güncellenmesini sağlayabilirsiniz.